Hükümetin ekonomik krizi önlem paketinde açıkladığı vergi indirimi emlak sektörünü memnun etmedi. Yalnızca 150 metrekare ve üzerindeki yeni evlere uygulanacak olan %10 KDV indirimi tuzu kuruya yapılan bir jest olarak yorumlanıyor.
Krizi önlem paketinde otomotiv sektörü için açıklanan vergi indirimi lüks araçlarda daha azken emlak sektöründe tam tersi bir durum yaşanıyor.
Emlakta vergi indirimi yalnızca 150 metrekare ve üzeri büyüklükteki evleri kapsıyor. Yani orta gelirli ailelerin tercih ettiği evlerin değil, zaten zengin olan insanların satın aldığı evler için indirim uygulanıyor.
Konut satışları kriz nedeniyle durma noktasına gelmişken bu uygulamaya emlakçılar da bir anlam veremiyor. Salim Taşçı'ya yapılan indirimin sektöre bir hareket getirip getirmediğini sorduk.
Hiçbir şekilde getirmedi. Getireceği de yoktur. Mümkün değildir. Mesela bu konutu ele alalım. 1 trilyon 350 bin YK iken %18'ini düşersen yine 1 trilyon 250. Bu kesim yüzde kaçtır? Buna biz tuzu kuru seçim, tuzu kuru bir grup diyelim. %3. %3.7. Öbür tarafı ne olacak? Can suyu verilecekse bir hastaya 20 yuduma ihtiyacı varsa bu sadece dudak ıslatmaktan başka bir şey değildir.
Türkiye genelinde 95 ile 120 metrekare arasında büyüklüğe sahip evlerin tercih edildiğini belirten Taşçı, sektörü asıl harekete geçirecek kesimin orta direk olduğunu söyledi.
1 milyonu gözden çıkaran kişi 20 bin 30 bin düşmüşsün. Hiçbir anlam ifade etmez. Eğer 110 bin TL olan bir daireyi sen 85'e düşürebilecek, 90'a düşürebilecek bir çözüm getirebiliyorsan gayrimenkul piyasası hareketli olabilir.
Bazı emlakçılarsa lüks konutlardaki vergi indiriminin daha küçük evlerin fiyatlarını etkileyeceğini savunuyor.
Rakam olarak 525 bin TL. Kesin bir rakam telaffuz etmesem dahi en azından bir yüzde olarak %5'e yakın bir indirim söz konusu. Sitede 2+1 ve 1+1 dairelerimiz var. Bunlar bu şeyin altında olan daireler ama bunlarda da biz bir takım kolaylıklar sağlamayı düşünüyoruz kapsamadığı halde.
Merkez Bankası kredi